100. yılı malumunuz.
Evet. Ne güzel.
Onun anısına bastırdık da hem hal hatır soralım dedik esnaf.
Seydişehir Belediye Başkanı Mehmet Tutal, İstiklal Marşı'nın kabulünün 100. yılında ilçedeki esnaflara İstiklal Marşı dağıttı.
100. yıl anısına hem bir hal hatır soralım. Esnafa bugünlerde stres ve sıkıntı fazla, hem de bunu takdim edelim dedik. Şöyle uygun bir yere asarsın.
Başkan Tutal, vatanın ve milletin bağımsızlığına inanmış, vatan ve millet aşkıyla yanan Mehmet Akif Ersoy'un kaleme aldığı İstiklal Marşı'nın sadece bir şiir değil, aynı zamanda bir milli anlaşma metni olduğunu söyledi.
Son zamanlarda gerek siyasette gerekse toplumdaki farklı ayrışmalar, ısınmalar vesaireler bizi ortak paydalarda bir araya getirme zorunluluğu hissediyor. Bu milletin değerlerini yansıtma, gene bu milletin yıkılmış olan bir imparatorluğun küllerinin üzerinden bir devlet kurma noktasında o sıkıntılı süreci anlatan İstiklal Marşı bizim bayrak gibi, vatan gibi ortak bir değerimizdir.